Konuşacaksın diyorum. Yüreğin varsa direkt söyleyeceksin.
Tamam.
Anlatabiliyor muyum?
Tamam, ben de sana salça diyorum o zaman.
Diyemezsin salça malça.
Nasıl dedim işte az önce.
Semih.
Oğlum bak düzgün konuş.
Semih.
O zaman sen de düzgün konuş.
Öyle ağlatacağım, bomba koyacağım, salça malça bak böyle konuşamazsın.
O zaman, o zaman bak hala hala nere? Hala. O zaman sen de neler dediğini bir arşivden çıkar bakayım.
Böyle konuşamazsın.
Ah.
Arşiv marşiv böyle konuşamazsın, anladın mı beni? Böyle konuşamazsın.
Ben konuştum konuştum zaten ya.
Çağdaş. Çağdaş. Çağdaş.
Sen, sen sorun mu yaratmak istiyorsun?
Konuştum konuştum zaten. Çağdaş.
Sen benim sabrımı mı sınıyorsun? He?
Semih'ciğim sonra baş başa konuşalım.
Çağdaş saldırmak için bahane arayacaklar şu
Otur lütfen.
Sakin ol.
anda.
Sen önce oradaki olayı bir açıklasana.
Bırak.
O ağlatacağım bomba olayını söyle bakayım. Yüreğin varsa dedim ya, açık konuşacaksın. Açık konuş. Söyle. Böyle elini cebine atıp da bir...
Konuşmak zorunda mıyım ya? Sana mı soracağım ben nasıl konuştum?
Benimle ilgili konuşuyorsan konuşmak zorundasın diyorum lan.
Sen konuşuyorsun. Bak.
Benimle ilgili konuşuyorsan, buraya bomba koyacağım diyorsan, seni ağlatacağım diyorsan açık konuşacaksın.
Ne dedin lan mı dedin?
Lan dedim.
Daha var mı başka?
Çağdaş. Çağdaş.
Başka var mı?
Çağdaş.
Hı?
Gel. Ya gel bir dışarı çıkalım.
Sen tahrik unsuru musun?
Tamam.
Hayır, başka var mı?
He? Tahrik unsuru musun? Öyle konuşmaya devam edersen.
Arda. Arda.
Ne olacak ya?
Ulan ne olacak?
Ne olacak ya?
Oğlum bak benim asabımı bozma.
Çağdaş bırak, tamam bırak.
Ne olacak ya?
Tamam Çağdaş. Çağdaş tamam bırak
Oğlum hasta mısın sen?
Çağdaş.
ya gel. Çağdaş tamam gel. Çağdaş bırak.
Hasta mısın sen?
Bırak gerçekten Çağdaş.
Çekil.
Gerçekten. Hadi.
Çekil.
Bırak gerçekten Çağdaş. Gerek yok.
Sinirimi asabımı bozma.
Tamam sinirini bozmaya gerek yok bu insan için.
Tamam mı? Benimle ilgili konuşsan düzgün konuşacaksın. Bu kadar.
Seninle ilgili konuşan konuşan yok.
Yani şunu alın, şunu alın.
Anladın mı? Yok, seninle ilgili falan konuşan yok.
Gerçekten yani. Gerçekten şunu alın.
Düzgün konuş sen de, şunu alın bunu alın.
Hava alalım. Gel.
Bak benim asabımı
Ne yapacaksın lan?
İnci melek.
bozma.
Semih.
Ne diyor?
Ne yapacaksın lan?
Semih.
Ne yapacaksın?
Bak bana bak. Sen geç.
Lan mı? Lan mı?
Sen geç.
Ha, ne
Sen
Lan mı?
yapacaksın?
geç.
Düzgün konuş.
Sen geç.
Ne yapacaksın lan mı?
Düzgün konuşmuyor.
İnci. Bak.
Dur dur dur, ne yapacaksın lan
İnce.
Bak herkes,
mı?
Düzgün konuş.
Çek
Evet.
herkes seninle, herkes seninle alakalı sıkıntı yaşıyorsa kendine çeki düzen
elini, çek elini. Çek elini. Hadi dışarı çık. Çek elini.
Semih.
vereceksin.
Vermiyorum.
Semih.
Ne olacak?
Vereceksin.
Ne olacak?
Dışarı çıksın Çağdaş.
Vereceksin lan.
Ne olacak?
Lan!
Ne olacak lan? Hadi.
Lan!
Çağdaş yapma ya. Yapma Çağdaş.
Hayır.
Çağdaş.
Ne olacak? Ne olacak?
Yapacağız bunu ya.
Bırak!
Çağdaş.
Çağdaş lütfen.
Gel bakalım ya.
Çok güzel.
Çağdaş.
Çok güzel.
Hayır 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 Çağdaş. Çağdaş.
Pislik herif!
Çağdaş. Çağdaş lütfen yapma. İstediğini yaptın ya.
Pislik herif!
Çağdaş yapma. Çağdaş yapma.
Sen bir pisliksin lan!
Yapma Çağdaş.
Sen karaktersiz bir pisliksin!